En son tam bu yayından önce ne yapacağımı bilememezlikten Acun'un kanalından Şampiyonlar Ligi maç özetlerini seyrediyordum. Eski maçları. Biliyorsunuz Manchester United eskiden çok iyi bir takımdı. Yani dünyanın en iyi takımlarından biriydi. Eskiden dediğim Ferguson zamanı. Bir şey dikkatimi çekti. Atıyorum Manchester United altı sıfır yeniliyor. Ferguson'u gösteriyor kamera. Ferguson böyle. Manchester United Şampiyonlar Ligi finalini dokuz sıfır kazanıyor. Ferguson böyle. Bir tepki göster amına kodumun oğlu. Ağzında at gibi sakız çiğniyor. Bir tepki amına, bir tepki tepki. Bunun nirvanası Uche'dir. Benim akranlarım için Uche'nin bacağının kırıldığı sahne bir travmadır. Unutulmaz. Bir insanın bacağının kırılması ne demek? Biz Uche'de öğrendik. Bacak böyle sarkıyordu amına koyayım. Ve Uche sedyede at gibi sakız çiğniyordu. Bacağın kırılmış amına koyayım ya. Bacağın kırılmış. Kondisyona bakar mısın? Hala at gibi sakız çiğniyor. Sonra Ebru Gündeş neden beyin kanaması geçirdi? Geçirir tabii.